Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane kabak, üç tane yumurta ile muhteşem bir kahvaltılık tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için ilk olarak kabakları yıkayıp kuruladıktan sonra sap kısımlarını kestim. Şimdi bıçakla olabildiğince ince ince dilimliyorum. Kabakların güzelce pişebilmesi için bu aşamada elimizden geldiğince ince ince dilimlememiz gerekiyor. Bir tarafını kestikten sonra diğer tarafını çevirerek kesmeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu aşamada kabağı bütün bir şekilde dilimlere ayırdım. Şimdi ortadan ikiye kesiyorum. Ardından kalan kabağı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi oluyor. Dilerseniz bu tarifi akşam yemeğinde de hazırlayabilirsiniz. Tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Ayrıca kabağı bu şekilde dilimlemek istemezseniz uzunlamasına veya yuvarlak olarak ince ince dilimleyerek de hazırlayabilirsiniz. Ben iki tane kabağı dilimlere ayırdıktan sonra şimdi üzerine tuz serpiştiriyorum. Bu sayede kabaklar suyunu salacak ve daha da yumuşayacak. Tuzu serpiştirdikten sonra da bir kabın içerisine alıyorum ve kenarda on on beş dakika boyunca bekletiyorum. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz tarifin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Kabakları kenara aldıktan sonra şimdi kaşar peynirini rendenin en ince gözünde rendeliyorum. Kaşar peyniri de tarifimize ayrıca bir lezzet katıyor. Sizlerin de mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Kaşar peynirini de rendeledikten sonra üç tane yumurtayı derin ve geniş bir kabın içerisine aldım. Şimdi yumurtanın üzerine biraz tuz, biraz da karabiber ekliyorum ve çatalla iyice çırpıyorum. Ardından üzerine rendelediğim kaşar peynirini ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu karışım inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Bu karışıma bulayarak isterseniz patlıcan, patates veya kabak kızartabilirsiniz. Çok çok lezzetli olduğunu göreceksiniz.
Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun hemen altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Yumurtalı ve kaşar peynirli karışımı hazırladıktan sonra şimdi başka bir kabın içerisine üç yemek kaşığı elenmiş unu alarak hazırlıyorum. Kabakları da on beş dakika boyunca beklettim. Şimdi üzerine biraz da karabiber ekliyorum ve suyunu elimle bu şekilde sıkıyorum. Bu sayede kabaklar daha da yumuşamış oluyor ve kızarırken suyu sıçramıyor. Kanalımda daha önceden buna benzer birçok kahvaltılık tarifi yayınlamıştım. Deneyen herkes tarafından çok çok beğenildi. Bu tarifimi de her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Denedikten sonra da yorumlarınızı videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Kabakların suyunu iyice sıktıktan sonra şimdi ilk olarak una buluyorum. Ardından bolca yumurtalı ve kaşar peynirli karışımına bulayarak bir tabağın içerisine alıyorum. Kalan kabakları da aynı şekilde hazırladıktan sonra kızartmaya başlıyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen şimdi abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bu aşamada kabakları bolca un ve yumurta karışımına bularsak piştikten sonra dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olacaktır. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Şimdi kabakları kızartmak için tavamı ocağıma aldım ve tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağ ekledim. Yağ iyice ısındıktan sonra kabağı tavanın içerisine yerleştiriyorum. Kabağın üzerine bol miktarda yumurta ve kaşar peyniri karışımından ekledikten sonra tavanın kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada kabakların güzelce pişebilmesi için orta ateşin biraz altında kısığa yakın bir ateşte ve tavanın kapağı kapalı bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Ayrıca artan yumurta ve kaşar peyniri karışımını kabakları tavaya aldıktan sonra üzerine eklersek hem güzelce kızaracaktır hem de israf olmamış olacaktır.
Görmüş olduğunuz gibi ben kabağı çevire çevire iki tarafını da güzelce kızarttım. Şimdi altına havlu kağıt serdiğim tabağın içerisine alıyorum. Sizler de verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek pişirirseniz dışı çıtır çıtır, içi lokum gibi yumuşacık pişmiş bir kabak kızartması hazırlamış olursunuz. Şimdi kalan kabakları tavanın içerisine aldıktan sonra üzerine bolca yumurta ve kaşar peyniri karışımından ekledim. Tavanın kapağını kapatarak kabakları güzelce kızarttım. Ardından hemen servise hazırlıyorum. Dilerseniz sizler sade bu şekilde de yiyebilirsiniz. Fakat ben kızartmayı yoğurtla çok fazla yakıştırıyorum ve her zaman yoğurtla birlikte servis etmeyi tercih ediyorum. O kadar lezzetli bir tarif oldu ki keşke bu aşamada lezzetini de sizlere aktarabilme imkanım olsa. Tarifimi denemenizi gönülden tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra bir daha vazgeçemediğiniz favori tarifleriniz arasında olacaktır. Dışı çıtır çıtır, içi lokum gibi pişmiş yumuşacık yoğurtla birlikte damaklarda iz bırakan bir lezzete ulaşıyor. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.